Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen teraziler. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 12 Şubat 18 Şubat tarihleri arasında hangi enerjiler terazi burçlarına ne yönde etkileyecekmiş, ne tarafa gitmeliymişiz, bunları enerjileri okumaya, analiz etmeye çalışacağız sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Niyet konusunda kısıtlama yoktur. Aşk, ilişki, iş, kariyer, bu konularda niyetlerinizi alabilirsiniz. Burada göreceğiniz bir <clears throat> sembol, duyacağınız bir cümle mutlaka niyetinizle alakalı size bilgi verecektir diyoruz ve başlıyoruz. Bildiğiniz gibi 10 Şubat'ta Kova burcunda yeni ay gerçekleşti. Sıkıntılı enerjiler vardı, sert enerjiler vardı. O nedenle o tarihte burç yorumlaması yapmadım. Şimdi yapmayı daha uygun buldum. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, niyetlerinizi aldıysanız başlıyoruz. Evet. Umarım hayat mucizeleriyle akıyordur tatlış kalplerinize, istediklerinizin olması niyetiyle, hayallerinizin gerçekleşmesi bu hafta niyetiyle. Başlayalım bakalım okumamıza. Evet. Sevgili teraziler. Evet. Genelde bir gidiş, sonlanma gibi böyle bitmiş bir ilişkinin belki de terazi sonu ne olur, ne olabilir diye düşündüğünü görüyorum. Evet. Şöyle yapalım. Hepsi gözüksün. Evet. Sevgili teraziler. Şöyle bakalım. Evet. Bu hafta biraz yine dikkat etmemiz gereken bir hafta arkadaşlar. Mars, Plüto ve Güneş Kova'da el ele tutuşmuşlar. <laughs> İnişlerin, çıkışların, sert enerjilerin olabileceği dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta bu sevgililer gününde teraziler için dedi ki biraz dikkat et. Gidenler dönebilir ama veya sen dönmek istiyorsan da bu konuyla alakalı bir kere daha düşün dedi. Şöyle yapalım. Evet. Terazilerin canı oldukça sıkılmış. Ancak ne dedi? Şöyle yapalım. İlişkiler anlamında oldukça terazilerin dengesinin sarsıldığını, ilişkiler konusunda üzüldüğünü görüyoruz. Giden bir sevgili için arkasından hala özlediğini ve bunun nasıl gerçekleşeceğini, acaba gelir mi gelmez mi, sevgililer günde bir haber alabilir miyim, alamaz mıyım? Bu videoya denk gelen kolektifimde bu duyguların yoğun olduğunu görüyoruz. İş konusunda da işte verdiğim emekler iş olsun, ilişki olsun, işler işte umduğum gibi gitmedi. Daha politik, daha detaycı ve daha analitik davranmalıydım. Bu kadar çok içimi dışımı belli etmemeliydim insanlara diyor olabilirsin. Bu konuyla alakalı çözüm arayışındasın. Yani İlişki de olsa çok ilişkime de emek verdim ama karşılığını alamadım. İşime de emek verdim, karşılığını alamadım. Peki bunu nasıl çözeceğim diye ince ince düşünüyorsun ve sevdiklerinden ve çevrenden yardım alacağını söyledi ki bu seni üzen, yoran konular üzerinde biraz daha ince ve detaylı düşünüp hani yüzeysel düşünmekten vazgeçtiğin için onu bırakıp daha detaylı düşündüğün zaman da çevrenden yardım alacağını söyleyebiliriz. Arzular şelale dedi bugünlerde. İsteğinle alakalı belki bir yer değişikliği yapmak istiyor olabilirsin. Bununla ilgili bir teklif sunmak istiyor olabilirsin partnerine ya da artık üstlerine. Bununla ilgili aniden bir gelişme olsa da bu kez sen acaba hani gerçekten istiyor muyum diye düşünmeye başlayabilirsin. Çünkü kararsızlık kartı geldi. Çok istediğin ve beklediğin bir teklifle ilgili olumlu bir haber gelse de aniden sen bu kez de acaba gerçekten istiyor muyum ya hayatımda şunlar şunlar değişecek diye bir oturup muhakeme yaptığını görüyoruz. Ve çok bunun sebebi de bulunduğun yerde belki de çok kırıldın, işte partnerin çok kırdı, iş yerinde çok kırıldın. Bununla alakalı son bir gücüm var, doğru karar vermeliyim, doğru adımlar atmalıyım, temkinli olmalıyım diyorsun. Ve geçmişteki görmezden geldiğin sorunları bu kez evet görerek, duyarak daha bilinçli şekilde hareket etmek istiyorsun. Bununla alakalı bir seyahat planı olabilir bu hafta içinde. Seyahat teklifi gelebilir sana, işte tatil gibi veya bulunduğun yerden uzaklaşma gibi bir tecrüben olabilir. Çevrenden ve sevdiklerinden onaylanmak istiyorsun. Buna gerçekten çok ihtiyacın var sevgili terazi. Beklediğin evet teklif ve onurlandırma gelecek ancak çok kontrol aldığını ve baskı üzerinde baskı hissettiğini görüyoruz bu hafta. Dediğim gibi sadece teraziler için değil, Mars etkisi gerçekten can sıkıcı olabilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Toplumda söylediklerimize, konuştuklarımıza ve topluma gösterdiğimiz yüzümüzle ilgili dikkat etmemiz gerekiyor. Aklındaki güzel projeler ve deneyimlerinden faydalanarak, tecrübelerinden faydalanarak bazı güzel planların olabilir. Ancak bu konuyla ilgili dikkat et dedi. Senin planların bazı kişilerin işte hoşuna gitmeyebilir dedi. Bu da seni üzebilir dedi. Giden sevgili hakkında ya da ayrıldığın kişiye geri dönmekle alakalı böyle bir fikrin varsa da gerçekten de daha önce ne olmuştu? Karşı taraf ve ikili konuştuğunuz zaman karşı tarafla önceki hataları bir tekrarlamamak adına, aynı kavgaların tekrar yapılmaması adına bir yolculuğa çıkıp, bir seyahate çıkıp belki de bu sertleşen aranızın böyle örülen duvarın yıkılmasıyla alakalı, aranızdaki mesafelerin kapatılmasıyla alakalı gelişme olabilir bu hafta. Bir seyahat teklifi alabilirsin. Eğer kabul edersen de oldukça güzel geçeceğini, başta enerjiler seni destekliyor ancak dediğim gibi Karşı tarafa gösterdiğin ve göstermediğin, sakladığın ve saklamadığın konularla alakalı çok dikkatli olmalısın. Karşı tarafla iletişiminde bağlılıklarını da görmezden gelmemelisin bu hafta. Diyor ki sen arkandaki bağımlılık ve bağlılıklarını karşı tarafa söylemezsen bu senin daha sonra çok üzülmene yol açabilir. Yani dürüst, maskesiz, şeffaf bir ilişki içinde olduğun zaman da kazanan sen olacaksın, onaylanan sen olacaksın. Karşı taraf senin gönlünü alacak, duygularını anlayacak ve seninle empati kurabilecek dedi. Bununla birlikte kavga ettiğin ve seni sert bir şekilde kavga ederek ayrıldığın partnerin varsa eğer onun gelmesini bekliyorsan da böyle bir müjde verebiliriz yani gelme ihtimali var ya da sen kendi kendine düşünüp uzaklaşmak istiyorsan da bunu bir kere daha düşün. Yani fevri karar verme dedi. Çünkü dediğim gibi bu hafta Mars etkisi var. Mars Kova'ya geçti. Güneş, Plüton bunlar Güneş her ne kadar olsa da hepsi ateş elementi ve yakıcı sert enerjiler var arkadaşlar. O nedenle biraz daha dikkatli olmalıyız niyetlerimizde dedi kartlar sevgili teraziler için. Evet. Bakalım son bir kart çekelim sevgili terazilere ne olacakmış? Evet. Tutkuyla, arzuyla isteklerine bakın. En başta da zaten birinci çakra çıkmıştı. Tutkularının peşinden gittiğin zaman ancak iki yüzlükle değil de maske takmadan şeffaf bir şekilde karşı tarafa bunu ilettiğin zaman da güzelliklerin olacağını, kalplerin birleştiğini ve haberleşmenin olacağını söyledi bize sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Evet, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup yıldızına ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsin. Sevgiyle kal, aşkla kal, hoşça kal.